Yangın her aşkın yalı, sevdim gördüm, gözlerin karanlık koyu, düştüm öldüm. Ah gönlün şimdi başka yâre mesken, ah el çekmiyor kara sevda benden. Sen hangi elde sevda olup açtın, ben karlı dağlar misali yalnızım. Yok bir sitemim, hayata her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal et. Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal et. Ah gönlüm şimdi başka yâre mesken, ah el çekmiyor kara sevda benden. Sen hangi elde sevda olup açtın, ben karlı dağlar misali yalnızım. Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, Nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim. Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim.
Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim.
Bu gece bizi onurlandırdı. Onu çok özledik ve onu sesiyle tekrar bekliyoruz. Güzel şarkılarla birleştirip bu sesini tekrar duymak istiyoruz. Seni yine sık sık görmek istiyoruz. Bize katıldığı için onu alkışlıyoruz ve uğurluyoruz. Çok çok teşekkür